Değerli arkadaşlar, bu videomuzda proje tanımlarını göreceğiz. Yine bu ayarlar menümüzde proje tanımları diye bir menümüz var. Kısa, basit, proje tanımı ve proje belge yetkileri gibi iki başlıktan oluşuyor. Şimdi önce projeyi nerede kullanacağımızdan bahsedeyim. Bizim depo tanımı, masraf kartı gibi hiyerarşik tanımlama yöntemlerimiz vardı hatırlarsanız. Bu da onun gibi bir tanımlama. Yani eğer firmanız proje bazlı çalışıyorsa, örneğin bir inşaat firması gibi A sitesi, B sitesi, Lale sitesi, Begonya sitesi gibi bir proje ve bu projede giderleri proje bazında takip etmek veya maliyetleri proje bazında tanımlamak isterseniz bu alış faturası, satış faturası gibi birçok belgede, tüm belgelerde daha doğrusu kullanabileceğiniz bir tanımlama. Bunu tanımladığınız zaman bu tanıma göre hangi sitenin, hangi bloğun kaçıncı dairesi en ince ayrıntısına kadar belki oda oda bile ayırıp salonun maliyetini, banyonun maliyetini, mutfağın maliyetini ayrı görebileceksiniz. Bunun için ama önce tanımlama yapmanız lazım. Bunu konfeksiyondan değil de inşaattan anlatırsak daha anlaşılır olacaktır. Burada proje tanımına çift tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi boş, hiyerarşik bir yapı formu önümüze geldi. Üst seviyede Begonya sitesi diyelim. İki tane sitemiz olsun. Lale sitesi diyelim. Bunun alt seviyelerini de açalım. Begonya sitesi A blok. Aynı seviyede B blok açalım. A bloğun daha altı daire daire takip edebilirsiniz. Daire 1, daire 2 diye kaç daire varsa bu blokta tamamını açıp takip edebilirsiniz. Aynı şekilde B blokta da açmamız gerekecek. Yani daire 1, bunlar şimdi hiyerarşik yapıda daha alt kategorileri tekrar tekrar yazmanıza gerek yok. Aynı seviye diyecektik. Şimdi daire 2'yi tanımlamamız lazım. Yani Lale sitesinde de aynı işlemleri yapalım. A blok, B blok, bunların da alt seviyelerini koyalım. Daire 1, ve daire 2. Şu anda bu kadar yeterli, videomuz uzamasın. Projelerimizi tanımlamış olduk. Bir de bu projelerin belge yetkileri var. Gördüğünüz gibi tanımlamış olduğumuz projelerimiz burada. Bakın Begonya sitesi A blok daire 1 daire 2. Yine aynı şekilde B blok daire 1 daire 2. Buraları tiklerini koyarak ayarımızı yapacağız. Bu ne anlama geliyor buraya tik koymak? Yani burada bizim alış faturasında satış faturasına ihtiyaç duymayabilirsiniz veya alış irsaliyesinde iade irsaliyesi veya alış irsaliyesi, alış iade irsaliyesi gibi depo hareket fişinde olabilir, birbirine ürün gönderebilir, malzeme gönderebilir. İşte verilen siparişte kullanacağım diyebilirsiniz. Bu tarz takiplerinizi artık belgeler burada gördüğünüz gibi bunları işaretleyip bu belgelerde proje tanımladığınız projelerin ekrana gelmesini ve seçebilmenizi sağlayacaktır. Buradan tıkladığınız zaman bakın açtım ben alt kategorilerinde gördüğünüz gibi üste tıkladığınız zaman işaretlemiş oluyorsunuz. Aslında projenin normalde tanımı bu kadar basit. Bunları bu belgelerin oluşturulmasında göreceğiz. Gerek masraf merkezinin seçimi, gerekse projenin seçimi orada daha iyi anlaşılır olacak. Şu anda tanımlamamızı bitirmiş olduk. Bir başka videoda görüşmek üzere.